Öncelikle gözlüklerle başlayalım. Bugün hepimizin bildiği gözlükler ilk kez 13. yüzyılda İtalya'da ortaya çıktı. O dönemde kullanılan ilkel büyüteç camları bilginlerin kitapları daha rahat okumasını sağlıyordu. Zamanla gözlükler gelişti, farklı çerçeveler ve camlar üretildi. İlk diş fırçaları Çin'de bambu saplara yerleştirilen hayvan kılından yapılmıştı. Daha sonra İpek Yolu sayesinde Avrupa'ya yayıldı. Avrupa'da ise tahta saplı, daha basit modeller kullanıldı. Günümüzde ise rengarenk plastik fırçalar ve elektronik modellerle diş fırçaları hayatımızın ayrılmaz bir parçası. Şimdi aynaya bakalım. İnsanlar binlerce yıl önce parlak taşlardan ve cilalanmış metallerden yansımalarını görmeye çalışıyordu. Antik Roma'da bronz aynalar oldukça yaygındı. Orta Çağ'da ise Venedik cam ustaları bugünkü cam aynaların temelini attı. Bugünse neredeyse her evin duvarında modern ve parlak bir ayna bulunuyor. Gelelim şemsiyeye. İlk şemsiyeler güneşten korunmak için Mısır'da kullanılıyordu. Avrupa'ya ulaştığında özellikle 17. yüzyılda yağmurdan korunmak için kullanılmaya başlandı. İlginçtir ki başlarda erkekler şemsiye taşımayı reddediyordu. Zamanla bu alışkanlık değişti ve şemsiye herkesin günlük ihtiyacı haline geldi. Son olarak tatlı bir örnek, dondurma. Dondurmanın ilk hali Çin'de kar ve süt karışımından yapılmıştı. Marco Polo'nun seyahatleri sayesinde bu fikir Avrupa'ya taşındı. Başta sadece soyluların sofralarında yer alırken zamanla yaygınlaştı. Bugün dünyanın dört bir yanında farklı tat ve şekillerde dondurmalarla karşılaşıyoruz. Gördüğünüz gibi en basit eşyaların bile arkasında uzun ve şaşırtıcı bir tarih yatıyor. Belki de bugün elimizde tuttuğumuz sıradan bir eşya yüzyıllar önce büyük bir lüks olarak görülüyordu. Sizce başka hangi günlük eşyanın tarihi daha ilginç olabilir? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın.